Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kardeşler. Hayırlısıyla dağ yollarındayız. Yine sırtımızda odun taşıyoruz kardeşler. Bir şifa sohbeti yapalım dedik soru üzere. Evet, bir kardeşimizden gelen soru şöyle. Hocam ben Kur'an dinlediğimde demiş. Kur'an dinlediğimde, namaz kıldığımda çok demiş esneme oluyor, uykum geliyor demiş. Evet, bu genelde eskiden beri tecrübe edilmiştir. Bize de böyle bunlarla ilgili tecrübemiz oldu. Bu genelde nazardan, haset, nazar bu tür şeylerden oluyor. Yani bu eskiden beri tecrübe edinmişizdir. Öncelikle tabii ki hayatımızda şirk küfür olmayacak, bidat olmayacak, büyük günah olmayacak. Gerçek tevhid ehli, adam gibi adam olan gerçek bir Müslüman olacağız. Günlük koruma dualarımızı okuyacağız. Sahih rukiye tedavisiyle elhamdülillah bu sıkıntılar gider. İkinci, yani bunun şeyi bu. Biz bununla ilgili tecrübemiz çok oldu. İkinci sorusu kardeşimiz, hocam demiş ben gitmediğim hoca kalmadı. Çok para kaptırdım. Piyasada en ucuz rukiye 5000 lira yapıyorlar. Rekor paralar alıyorlar demiş. Artık son noktaya geldim. Sizi duydum. Siz ücret almıyormuşsunuz. Bana da yardımcı olur musunuz demiş. Kardeşim ben ortalama 30 yıldır Kur'an'a ve sünnete göre, tevhide göre rukiye yapmaya çalışıyorum. Bu zamanda kimseden ücret para almadım. Zengin birisiyim? Hayır. Piyasadaki Kur'an'ı, sünneti, tevhidden anlattığı iddia eden rukiye hocalarından çok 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 da aşırı garibanım. Çocukluğumdan beri bir oda bir mutfakta oturdum. Yani kendi evim yok. Kirada oturuyorum. Akan, damlayan, akan, kokan rutubetten. Hiç kimseden para almadım. Ben bu işe başladığımda Allah için yapacağım dedim. Bu işi Allah için yapıyorum. Çünkü kim bu dini rant, menfaat için, yani bir şey elde etmek için kullanırsa o cehennemdeki yerine hazırlansın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz dini rant, menfaat için kullanandan değil, Allah için yapıyoruz. Çocukluğumda kendim gariban bir hayat yatışım, köprü altlarında büyüdüğüm için, günlerce ekmeksiz susuz az kaldığım için, hiç elektrik su görmediğim için, sokaklarda köprü altlarında büyüdüğüm için birçok gariban insanlar oluyor, gariban aileler oluyor. Çocukluğumda işte yani bu ortalama okulda okumadık. 8-10 yaşlarında infak işine başladım. Ekmek erzak dağıtma işine başladım. Hiç bırakmadım o gün bugündür. İşte ortalama 30 kusur yıldan beri garibanlara ekmek erzak dağıtıyorum. Rukiye yaptığım insanlar belki kardeşler milyonlar geçti. Belki 2 milyon, 3 milyona geçti, daha fazla. Dedim ki hepsine ben ücret almıyorum. Her zaman herkese yardımcı oluyoruz. Ücret almıyorum. Rukiye yapıyorum. Telefonda rukiye, bu yakın köyde de rukiye. Telefonda çok güzel rukiye oluyor elhamdülillah. Tarifler de veriyoruz. Elhamdülillah. Özellikle bu nazar olanlar telefonda çok çabuk iyileşiyor. Bir hafta içinde elhamdülillah. Böyle dedim. Gönlünüzden ne koparsa dedim. Yani gönlünüzden ne koparsa. Onlar gibi 5 bin lira, 3 bin lira değil. Gönlünden 50 TL koptu. Biz niye az verdim demedik misal olarak. Ama kardeşler ben dedim ya 2 milyon 3 milyon insan rukiye yaptım. Bunlar içinde kardeşler sadece her rukiye yaptığım insanlar kardeşler Hatta bakın dikkat edin, belki yüzlerce hocaya gezip de kardeşler para kaptıran ve biz haftalarca, aylarca rukiye yaptığım insanlar da kardeşler. Allah onlara şifa verdi Azze ve Celle, iyileştiler. Ama kardeşler bu milyonlarca insan içinde sadece 11 kişi sözünü tuttu kardeşler. 11-12 kişi. Geri kalan hepsi kandırdı. Hocam ben şöyle yardımcı olacağım, böyle yardımcı olacağım, şöyle infak edeceğim, böyle infak edeceğim. Yalan, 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 yalan. Başka bir şey değil. Bir de kendisini Kur'an'a, sünnete, tevhide nispet eden insanlar bunlar. Biz gerçek Müslümanız, adam gibi adam olan Müslümanız diyenler bunlar. Ne yazık ki kardeşler hep yalan, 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 başka bir şey değil. Ha, biz onlara kızgın mıyız? Hayır. Onlar kendi hesap verecek. Çünkü Allah Azze ve Celle bir taraftan Allah bir taraftan yallah diyenlere münafık diyor. Yalancılara münafık diyor. Söz verip sözünü tutmayan, yalan söyleyen, emanete ihanet edenlere Allah Azze ve Celle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem münafık diyor. Münafık İslam'ı dile getiren, onunla amel etmeyen, söz verip sözünü tutmayan, konuştuğunda yalan söyleyen, böyle iki yüzlü münafıklar kardeşler çok. Ama münafıklar cehennemin en alt tabakasında diyor Allah Azze ve Celle kardeşler. Onun için onlar kendi verecek hesabını. Biz yine yardımcı oluyoruz. Sıkıntı yok. Dediğim gibi telefonda rukiye oluyor. Her türlü hastalığı demiş. Evet kardeş, her türlü hastalığı oluyor. Yani çünkü dedik ya geçen sohbette yapmıştım. Cibril Aleyhisselam bile Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hasta olduğunda rukiye okuyor. Yani Bismillahirrahmanirrahim min kulli da'in yuzika ve min şerri kulli nefsin ve ayni hadisin Allahu yeşfike Bismillahirrahmanirrahim bunu okuyor. Yine esibil bes Rabbena eşfi ente şafi le şifa illa şifauke şifaen la yugadiru sakamen. Bunu Peygamber sallam tarif ediyor. Yine ağrısı olan birine euzu bi izzetillahi ve kudreti min şerri ma yecidu hazuru bunu tarif ediyor. Yine ecele gelmemiş bir hastanın yanına gittin. Es'elullah azim rabbil arşil azim eşfik bunu tarif ediyor. Say say bitmez kardeşler. Fatiha suresi. Yani Kur'an-ı Kerim kardeşler zaten başlı başına bir şifa. Çünkü Rabbimiz Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'i şifa olarak indirdiğini söylüyor İsra suresinde. Bunları say say bitiremeyiz. Ben şimdi burada kardeşlerim malum sırtımızda yük var. Odun taşıyoruz. Hem kendim için hem garibanlar için. Nasıl ki infak ayetleri indiğinde en gariban sahabe sırtında odun taşıyıp parasını infak ediyor kardeşler. Gariban kardeşine biz de yapmadığımız şeyleri söylemiyoruz elhamdülillah. Biz de kendimiz gariban olmamıza rağmen yine de onlar ki kendi nefislerini başkalarını tercih ederler. Asıl infak ihtiyaç halindeki infak edendir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en güzel örneği sofrasına kuş bile konsa bırak insanı yiyeceğini ona verip kendi aç kalan bir peygamber ümmetiyiz. Yine Ebu Talha radıyallahu anh kendisini işte evine geldiğinde çocukları uykuyla avutup onların yiyeceğini birine verip işte Haşr Suresi 9. ayetinde bahsettiği gibi cennette müjdelenen bir sahabe ve onlar ki kendi öz nefislerini başkalarını tercih eder. Yani onlar ki kendileri açken başkasını doyururlar. Biz bütün bu ayet ve hadislere iman ederek elimizden gelen gayreti kardeşler gösteriyoruz. Yapmadığımız şeyleri söylemiyoruz. Ha, bizi kandıranlar kandırır, ayrı konu. Kandırsınlar. Ben sürekli rukiye yapıyorum yine de. Onlar bizi kandırır. Allah Azze ve Celle kandıramazlar kardeşler. Neyse kardeşler, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.